Merhaba arkadaşlar, ben Selman Hoca. Bugün sizinle paragrafta en çok çıkan kelimeler üzerinde duracağız. Birinci kelimemiz ayrım, fark arkadaşlar. Ayrım, fark. İkinci kelimemiz atfetmek, yani dayandırmak, isnat etmek, atıfta bulunmak, bir şeyi herhangi bir şeye dayandırmak. Zor bir kelime, karşınıza gelirse zorlanabilirsiniz. Bağdaşma. Hani şıkları okurken diyor ya, bu kelime yukarıdaki alt çizili sözcükle bağdaşmıyor. Yani uymuyor. Bağdaşma, uyma. Şöyle bir yıldızlayalım. Bağdaşma, uyma. Basma kalıp bilineni tekrar etme. Yani sık kullanma durumu arkadaşlar. Özgün olmayan, bellek, akıl, hafıza, betimleme bir varlığın dış görünüşünün yani renk ve şekil unsurlarını kullanarak kafada canlandırma durumudur. Aynı zamanda bir anlatım biçimidir. Biçem, üslup, anlatım. Arkadaşlar bir parçanın dil özelliği. Hocam dil özelliği ne demek? Hani sade bir dil mi kullanmış, yalın bir dil mi kullanmış, söz sanatlarına yer vermiş mi, devrik cümleler mi kullanılmış gibi. Biçim, biçimsel özellikler yani dış özellikler, dış görünüm. Birinci kişili anlatım yani birinci tekil şahıs ben, birinci çoğul şahıs biz, yani ben geldim, biz gittik gibi anlatım. Biyografi bir kişinin başka birinin hayat hikayesini, önemli evrelerini anlatması arkadaşlar. Bütünsellik, bütün olma durumu. Çıkarım, varsayılan sonuç, varılan sonuç. Dağarcık, kelime dağarcığı diyoruz yani bilgi birikimimiz ne kadar kelime kullandığımızla ilgili. Devinim, devretme arkadaşlar, yani hareket etme kelimesini oradan çıkartırsınız. Dışa dönüşlük, dışla ilgili olan, didaktik, öğüt verici. Önemli, karşımıza bu kelime gelir arkadaşlar. Öğüt verici şiirler diye karşımıza soru olarak geliyor bazen. Dilengen, e, direngen inatçı, yani çok dirençli, kolay kolay dediğinden vazgeçmeyen, vazgeçmeyen. Dram, acıklı olaylar, acıklı olaylar. Duyarlılık, hassasiyet, titizlik, eş anlamlı sözcüklerde burası gelebilir karşınıza arkadaşlar. Düşsel ögeler, fantastik öğeler, hayali ögeler, yani hayal dünyası. Epik, coşkulu, epik coşkulu, yani arkadaşlar kahramanlık, kahramanlık, savaş. Yani birazcık da arkadaşlar bize destanı andırır. Destan türünü hatırlatır. Esin kaynağı olmak, ilham kaynağı olmak demek. Yani ilham demek arkadaşlar. Fantastik, hayali, kurgusal az önce benzerini kullandık. Gerekçe, neden? Hani diyor ya sorularda yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir. Yani nedeniyle birlikte verilmiştir. Sebebiyle birlikte verilmiştir. Aynı zamanda bunu da unutmayın arkadaşlar. Amaç da Bir gerekçedir, tamam mı? Hani ders çalışmak amacıyla, ders çalışmak için kütüphaneye gittik diyor ya, bu da bunun bir yargının gerekçesidir. Sadece nedeni almayın, tamam mı arkadaşlar? Neden de olabilir, amaç da olabilir. Gizemli, esrarengiz, göreceli yani kişiden kişiye değişen, yani öznel kelimesi zaten buradan geliyor. Görsel, gö, görsel, gözlem yani görmeye dayalı arkadaşlar. Göz kelimesini zaten gözlemekten türemiş. Gösterge, işaret, işaret, belirti. Güdü, dürtü arkadaşlar. Güncel, aktüel yani günlük hayatta. Mesela haberlerde arkadaşlar çıkan haberler sabahleyin bakarsınız gazete köşelerinde yer, yerini alıyor. O zaman biz ne diyoruz? Konu güncel demektir. Hayıflanma arkadaşlar. Zor sorular gelir. Bir duruma üzülme ya da geçmişte yapılmadığı bir fırsat için üzülme. Keşke daha iyi çalışsaydım da bu hale gelmeseydim gibi hayıflanma önemli. O yüzden buna üç yıldız attım. Haz alma, zevk alma, hoşa gitme. İçgüdü, içgüdü doğuştan gelen davranış. İç monolog arkadaşlar, iç konuşma. İç konuşma. İleti, mesaj arkadaşlar. Eş anlamlı sözcüklerde e, kullanırız. Hani iletildi diyoruz ya. Yani mesaj yerine vardı anlamında. İlintili yani onunla ilgisi olan. İmbik, süzüle, süzülerek elde edilen. İmge, hayal yani zihinde tasarlanan. İmge, hayal yani zihinde tasarlanan. Kelimelerimize, kelimelerimize devam edelim. İrdelemek arkadaşlar zor bir kelime. Yani gözden geçirme, gözden geçirme, gözden geçirme. İroni yani ince bir alay arkadaşlar. Hafiften bir alay sezilir. O kadar güzel yemek yaptı ki midem dışarı çıkacaktı. Bakın orada bir ironi var, ince bir alay var. İşitsel, işitme ile ilgili. İşlev, görev arkadaşlar. Bu kelime gelir. Şiirin görevi, düz yazının görevi gibi. İşlev, görev. İthaf etmek. Hani bir kitap yazarlar ya, ithaftır, şuna ithaf edilmiştir. Yani babasına, annesine vesaire. Yani birisinin adına sunmak. İvedilik, bu kelime karşınıza gelir. Bu evra, bu evra acil bir şekilde kaymakamlığa ilet. Yani ivedilikle kaymakamlığa iletin. Mesela ne, ne yapmış olursunuz o zaman? Çabuk, hemen, vakit geçirmeden. İzlenim, gözlem. Bakın izlemek e, şıklarda bazen gelebilir. İzlenimlere yer vermiştir. Yani gözlemlere yer vermiş. Yani betimleme ögelerine yer vermiştir arkadaşlar. Tamam mı? Bunu söylüyor. Kalıtsal, genetik, doğuştan. Kanı, benim kanımca, senin kanınca e, diyoruz ya, yani senin görüşünce kanıda bulunmak. Bu kelime de önemli. Kanıksamak çok önemli arkadaşlar.
Artık kabul etmek. Genellikle olumsuz bir duruma alışma durumu arkadaşlar. Kabul etmek. Öğretmen artık yüksek gürültüye tepki vermiyor. Yani bu durumu arkadaşlar kabul etmiştir. Bu durumu kabul etmiştir. Kanıtlanabilirlik, öznellik, nesnellik yönüyle bakılır arkadaşlar. Öznellik, nesnellik yönüyle bakılır. Buna karşın, buna rağmen kuram, teori yani tez arkadaşlar. Daha kanıtlanmamış bilgi, görüş, kanıtlanmamış görüş, kurgu, yapı, lirik, duygusal arkadaşlar. Aşk, sevgi konularını işleyen şiirlerde genellikle kullanırız. Aşk, sevgi, özlem gibi. Mistik, gönül yoluyla, mistik gönül yoluyla kanıtlanmamış bilgi arkadaşlar. Daha çok dinsel kelimeler için kullanılır. Kullanılır. Muttasıl, sürekli. Müşkül, çok zor beğenen, çok müşkül durumdayım. Mesela diyor ya, çok zor durumdayım. Müşkül pesent, zor durumda, zor beğenen, zor beğenen kişiler için kullanılır. Niteleyici sözcük arkadaşlar, niteleyici sözcük. Hani sıfat tamlamasında nasıl sorusunu sorarız ya, renk ve biçim unsurlarını kullanırız. Mesela yeşil ev, uzun yol gibi niteleme sıfatları için kullanılır. Bu kelime de şıklarda gelir. Nitelik, özellik, vaka, olgu, otobiyografik, öz yaşam öyküsü, kişinin kendi hayatını anlatması, ozan, şair, öbek arkadaşlar çok çok önemli. Söz öbeği olarak kullanırız ya, söz öbeği. Söz öbeği. Öbek demek arkadaşlar grup demek. Yani en az iki kelimeden oluşan demek. Hani sorularda bazen gelir ya, hangisinin yükleminde bir söz öbeği vardır? Hani deyimler en az iki sözcükten oluşur, tamlamalar en az iki sözcükten oluşur, birleşik fiiller en az iki kelime, kelimeden oluşur. Yani hepsi birer söz öbeğidir. Ölçüt, ölçü, örnekseme, örnek alma, öneri, teklif, ön yargı, peşin hüküm gelir arkadaşlar yine ön yargı. Yani bir şey gerçekleşmeden önce önceden yorum yapma. Buraya yorum yazın arkadaşlar. Önceden yorumlama. Önceden yorumlama. Ören yerler, hani gezi yerleri. Özdeş, aynı. Öz eleştiri, kişinin kendini eleştirmesi. Özgü, bana ait, bana has. Özgün, kendisine özel, yani hiç kimsenin tekrar etmediği kendine ait özellikler. Öznel, kişisel görüş. Özümlemek, ya kendine uydurmak. Özümlemek, kendine uydurmak. Özümsemek, benimsemek. Özveri, fedakarlık, yine bu da eş anlamlı sözcüklerde karşımıza çıkacak arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Sağaltım, tedavi. Tedavi.
Tavsiye, soluk. Salt, sadece, sadece benim düşüncelerim geçerli. Salt, benim düşüncelerim geçerli. Sadece. Saptama, tespit etme. Yine zor bir kelime arkadaşlar. Saptama, tespit etme. Sav, tez arkadaşlar. İleri sürülen düşünce, görüş, söz, ifade, süreç, belli bir zaman içerisinde, belli bir süreçte. Tasarı kelimesi arkadaşlar karşınıza kesinlikle gelebilir. Tasarı demek arkadaşlar plan demek, proje demek, düşünce demek. Tasarı cümlelerinin sonunda genellikle arkadaşlar düşünüyorum, düşünüyorum ya da düşünüyoruz diye kelimeler geçer. Haftaya piknik yapmayı düşünüyoruz. Bakın orada bir tasarı var, orada bir plan var. Tasavvur etme, hayal etme. Hayal etme, tek düze, monoton, sıkıcı, sürekli aynı şeylerin tekrar edilmesi. Tema, şiirdeki konu, teşhis, bakın şahıs kelimesinden geliyor arkadaşlar. Şahıs kişi demek ya. Şahıs kişi demek yani kişileştirme, cansız bir varlığa insan özelliği verme. Tutarlı, çelişki olmayan, çelişkisiz. Unsur, eleman, öge. Üstün körü kelimesi gelir arkadaşlar. Üstün körü yani özensizce. Özensizce. Varsayım, olmuş kabul etme. Olmamış bir durumu bir anla kabul etme. Tut ki, kabul edelim ki, düşünelim ki, varsayalım ki gibi kelimeler arkadaşlar içerisinde sık sık kullanılır. Yine yadsımak arkadaşlar, yine sorulma ihtimali çok çok olan, e, yüksek olan yerlerden bir tanesi inkar etme. Yadsıma, inkar etme. Bütün bunları ben mi yapmışım? Bakın bu durumu arkadaşlar ne yapıyor? İnkar ediyor. Benim yapmadığımı söylüyor. Yalın, sade, söz sanatı kullanılmaması. Yapı taşlarındandır. Yani en önemli faktörler, en önemli yerler. Yargı, hüküm, yüklem, yayımlamak, üretmek, yazmak, yayın, ürün, eser, yazın, edebiyat arkadaşlar. Yazınsal edebi, yazınsal yaratı, edebi eser. Yeğlemek kelimesi yine karşınıza gelir arkadaşlar. Tercih etmek. İki durumdan birini tercih etmek. Yeğlemek, tercih etmek. Yeksenak, tek düze. Monoton arkadaşlar. Az önce bunu gördük zaten. Yeksenak, tek düze. Yeti, yetenek. Yetke, yani yetkinin verildiği yer arkadaşlar. Yani otorite. Yetki kim kullanır? Otorite kullanır. Yetkin, usta. Bu kelime gelir arkadaşlar karşınıza. Yetkin bu işte olgunlaşmış, ustalaşmış kişiler için kullanılır. Yinelemek, tekrarlamak. Yani bir sözcüğün belli aralıklarla tekrarlanması. Akşam, yine akşam, yine akşam gibi. Yitmek, yani yitirmek arkadaşlar. Kaybetmek, ölmek. Yorum, görüş, düşünce.
Yönseme arkadaşlar yönelim, yöresel belli bir yere ait olan, zan, kanaat, sanılan demek. Arkadaşlar konumuz bitti. Beni dinlediğin için teşekkür ederim.